Oyun oynuyoruz. Bakalım kim galip olacak. Oyunumuz başlıyor. 7 round. Şöyle takımlı oyunları tercih ediyoruz. Seçtik artık ne yazık ki. İlk oyunumuz dikkat oyunu.
Kaybettim.
88 yenildim.
Ya Eymen ya anne.
Oley ikinci. Son bir atış.
Vay be, %100.
Bitti. Kazandım.
Ben kazandım. Ses geldi.
Ben de.
Duyuyorum. Ne geldi? Duydum. Anne.
Hop.
Evet, sendeydi.
Ben roket değilim yalnız.
Oley.
Bakalım diğer oyunlarda durum ne olacak? Şimdi yine grup oyunundan biri.
Hop.
Çok mu hızlı bana öyle geliyor. Bana öyle geliyor.
Evet.
Oley.
Oo, gitti. İlla ucuyla mı atmamız gerekiyor?
Evet.
Demin bu yüzden kurtaramadık.
Oley.
Eymen.
Anne ben ne yapıyorum?
2-1. Hop. Oley.
Ne oldu? Top ışınlandı.
<laughs> Top mu ışınlandı? İyiydi.
Top buradaydı. Buraya gitti.
Bugün şanslılar diyelim o zaman. 4, 3, 8, 8.
Evet. Güzel bir oyun daha. İki resim bulacağız.
Bence çok kötü.
Aynılarını bulmaya çalışacağız.
Dünyanın en kötü oyunu.
Evet.
Oo.
Derken ben.
Sıra kimde?
Ben de.
Karıştırdım. <laughs> Önce bir diğerini aç. Aha.
Ya buldum.
Yeşil araba da buralarda bir yerlerdeydi ya.
Benim sıram oynadı şu an.
Senin yerine oynadım, tamam. Bilmeyerek. Sıra bende o zaman. Dur, bende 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 bende.
Şunu şuraya yap. Ben sana dedim.
Olsun. Oo. Tüh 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 tüh. Tüh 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 tüh.
Ya.
Bence şu olabilir.
Baba ne söylüyor?
Çocuk adama yardım edelim.
Bak kazandı.
Ya.
Sıra bende. Aa.
Yorumlar kapalı.
Bilemedi. Aa.
Yok
Allah'ım.
6'ya 1.
artık.
İkinci olduğuma şükrediyorum. <laughs>
Bugün yorgun olduğum için performans düşük. Yoksa birinciliği size kaptırmazdım herhalde.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Bina yamuk yumuk gidiyor.
Bir de bana sor.
Çünkü küçükleri önce verdi.
İyi versin versin.
<gasps> Yıkıldı.
Benimki ne yıkılıyor ne gidiyor. Küçük ver küçük.
İyi işte, ne güzel.
Ama ilerlemiyordu.
Gitti gitti. Bir kere daha koy, sallanıyor.
Hayır. Atmayacağım.
3. Atsaydın iyiydi bence. Birinciyim.
Sonuncuyum.
Ben de birinciyim ama çizgiye değdi. Ama süren yok. Yine de ikincisi.
Şimdi refleks oyunu. Birinciyim.
Çekin.
Aynıyız ikimiz. 40 saniye.
Ben hep sonuncuyum. <laughs> Anda çektim.
Allah'ım yarabbim. Neyse ikinciyim. Ya
15 puan. Yine tam puanla birinciyim. Bu birincilikte puanımı çok etkilemedi ama. Neyse. Herkes kendi yapıyor. Kimse kimseye bakmıyor.
Kim söyledi?
Ben. Aa, koyu mordu ya. Aa, açık mormuş. Oley. Ben kazandım. Başka kazanan var.
Hepsi. Ben hariç.
Yok.
Ya.
Koyu mordu değil mi? Evet. Evet.
Aa, süre dolmuş. Yine doğru. Koymam. 15 tam puan.
Anne. Nasıl yanlışlıkla attım?
Sen beni mi takip ettin? Kazandın. Son oyun sanırım. Aa, bitmiş. Kırmızı takım birinci. Atalım mı bir tur daha?
Olur.
Tamam. Farklı oyunlar seçebilirsiniz.
Reklam bitsin de şey yemeği.
İyi bakmadınız, görmediniz reklam olur.
7 round ayarla yine. Şu oyunu seçelim farklı olarak. Şunu seçelim.
Tank seç, tank.
Hangisiydi tam? Tamam, seç.
Şu takip etmeyi de seç.
Bunu seçmemiştik. Hangi takip etme? Dur, şunu da seçmedik biraz önce.
Hani
Onu da seçelim. Hangi takip etme? O nasıl bir şey?
Çok değişik.
takip ediyorum.
Çok zor bir şey o. En fazla iki tane takip edebiliyorum. Üçüncü gidiyor.
Üçüncü çok hızlı.
Ha, o evet, o güzel bu. Tekel tekel oynuyoruz. Hayır.
En başta neredeyse en öndeydim ya.
İkinci.
Neden bunlar yavaş gidiyor?
Beşinciyim. Ben beşinciyim.
Ama çok yoruldum.
Niye iki el ama ya?
Üç el ayaklarımda daralıyor gerçi.
Bu ne yapıyorduk bunda?
Engellerden aşağı yukarı hareket ederek geçiyoruz.
Basıyorsun, hareket ediyor.
Bu.
Ben elenmişim ki.
Olsun. Öyle. Tavuklar parçalandı.
Ama ablamınki parçalanmaz ki.
Aşağıdan geçseymiş de orada iyi olacakmış.
Bu neydi?
Tamam.
Ha, bildim bu oyunu.
İnşallah kalkandır.
Görüşürüz.
Sarı ve kırmızı kaldı.
Baba hayır.
Gel buraya.
Kalkan. Sen gel.
Nasıl kalkan alabiliyorsun?
Orada kutular var.
Kutular var.
Senin kutunu aldı.
Kutuyu alacaksın. Kalkan çıkınca vurulmuyor.
Eymen senin kutundan ne çıktı?
Benim kutum.
Küçülme, benimkinde ateş çıktı. Sınırsız.
Hadi bu şans oyunu.
Bismillah. Tevekkeltu alallah.
<gasps> Ya bugün ne oluyor?
Babasının yerine oynadı.
Zzz, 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 zzz.
O patlar. Dedim bak, o patlar dedim.
Ama Bismillah çektim.
Birim.
Allah Allah. Biz de.
Birinci misin?
Oo, annem 10.000 puan.
Dördüncü.
Annem 1 milyon. Annem 2 milyon.
3 milyon, 4 milyon, 5 milyon.
6, 7, 8.
Ben daha 29'um, 33'üm.
85. Evet, ben birinci.
Ben rastgele.
Ya ben bilmediğim oyunlarda iyi değilim.
Takip etme evet dur.
Tamam, evet.
Baba.
Gözlerim yanıyor.
Ya.
Hmm.
Gözlerim.
Doğru.
Hmm.
Hepimizinki doğru.
Bu oynamıyor. Oynamayalım. Vallahi. Benimki gitti.
Tamam.
Hı.
Sayı fazla olunca çok hareket etmedim bu ya. Ay başım döndü.
Sen salladın mı?
Hayır.
Ben salladım biraz.
Ben takip ettim.
Oley.
Uy tuttu salladım tuttu yeminle.
Ya bir tek
Oley. Round işte sallayacağız. Başka yolu yok.
Elini çeker misin kızım?
Ben ama öğrenci dedi yaptım.
ben yaptım. <laughs>
Daha dur ya.
Neyi seçeceğime karar ver.
Oh Allah'ın üstü oğlum.
<laughs> Bir iki saniye daha bekleseydin.
Ya.
Aa, kimse tutturamadı mı?
Ya.
Nasip.
Evet, şimdi danslar.
Ya baba.
Bu ne şimdi?
Oo, kuş vurma oyunu.
Kuşu vuracaksın. Gelen kuş.
Hop.
Günahtır.
Aha geri döndü bu.
Evet dönüyor.
Hile yaptı ama.
Her zaman dönüyor.
Of.
Ya hiç vuramadım ya.
Aramızda biri vurdu sadece.
Kim?
Üç taşımız kaldı. Sen vurmuşsun oğlum. Oley.
Ya yine vuramadım
Ben de sıyırdım ya.
Bir oldum.
ya.
Aslında anladım da oyunu. <clears throat> Biraz geç oldu.
İki.
3.
Bir.
Hemen bunu da vuramazsam ben vurursam ikimiz birinciyiz.
Ya
Olmadı
Ben yine
nasıl
ya.
Ben
vuramamışım ya.
ya?
yine vurdum.
Ben yine vuramadım.
4-2. İkinciyim hiç olmazsa ya.
Birinciyim.
Lan yürü. Tamam.
Arkadaşlar kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın. İkinci oyun belki birazdan gelebilir.